Ülkemizde başlattığımız bu hareketin dünyaya model teşkil edecek seviyeye gelmesinden ve Birleşmiş Milletler çatısı altında güçlü bir politikaya dönüşmesinden bir sıfır atık gönüllüsü olarak büyük gurur ve mutluluk duyuyorum.
Daha az atık, daha temiz bir dünya için adım atıldı. Türkiye iklim değişikliğiyle mücadelede öncü rol üstlendi. Emine Erdoğan'ın öncülüğünde 2017'de Sıfır Atık Projesi başlatıldı.
Dünyanın sürdürülebilir geleceğinde Türkiye'nin öncü aktör olması binlerce yıllık tarihsel duruşunun da bir ifadesidir.
Sıfır Atık Hareketi ülke sınırlarını aştı. Dünya ortak evimiz anlayışıyla yürütülen projenin dönüm noktası 2022 yılı oldu. Emine Erdoğan, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le küresel sıfır atık iyi niyet beyanını imzaladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, New York'ta gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu kapsamında küresel sıfır atık iyi niyet beyanına ilk imzayı attı. Türkiye'nin girişimleriyle 30 Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edildi.
Temizlemekten ziyade kirletmemeyi esas almalı, atık üretmeyen bir yaşam modelini tüm dünyada yaygınlaştırmalıyız.
Emine Erdoğan, 2023'te Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in teklifiyle Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Danışma Kurulu Başkanı oldu. Sıfır Atık Projesi, Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası'nın da aralarında olduğu uluslararası kurumlardan birçok ödül aldı. Sıfır Atık Projesi ile atıkların çöp olmadığı bilinci yaygınlaştırıldı. 25 milyon kişiye eğitim verildi. 2017'de %13 olan geri kazanım oranı geçen yıl %36'nın üzerine çıktı. Projeyle bugüne kadar 74 milyon 500 bin ton atık geri kazandırıldı. Ekonomiye 256 milyar liralık katkı sağlandı. 552 milyondan fazla ağacın kesilmesi önlendi. Hedef 2035'te geri kazanım oranının %60'a yükseltilmesi. Projeyle atıksız yaşam bilincinin gelecek nesillere miras bırakılması amaçlanıyor.